Smartyon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Custom Recovery kurulmuş L G G iki cihazına nasıl hard reset atıl-, atıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, bu konu hakkında birçok sorun yaşandığı için, e, bu videoyu çekme gereği duydum. Biliyorsunuz önceki videolarımızda sadece ROM kurulumu hakkında bilgi vermiştik. Bu arada şunu belirtmek isterim ki, e, ilk videomuzda bahsettiğim ROM yükleme işlemini diğer ROM'larda da kullanabilirsiniz. Konumuza dönelim arkadaşlar. E, Custom Recovery, e, menüsünde Wipe seçince arkadaşlar ilk videodaki gibi Advanced Wipe yapıyordu. Advanced Wipe yaparsanız iç-, cihazın içindeki ROM silinir tamamen. ROM silindiğinden dolayı cihaz doğrudan, e, boot loop'a düşüyordu. Yani L G logosundan sonra cihazın içinde işletim sistemi bulunmadığından dolayı doğrudan cihaz yapabileceği en iyi yol olan recovery menüsüne geçiyordu. Bunun, e, çözümü ise ROM kurmaktır arkadaşlar. ROM kurma işini, e, eğer ki Cloudy'deyken böyle bir işlem yaptıysanız, e, cihazınıza T O T e, işlemini uygulamanız gerekiyor. T O T dosyasını flashlamanız gerekiyor. Bunu garanti geri getirme videomuzun birinci aşaması, e, videosunun birinci aşamasında anlatmıştık. Bu işlemi uygulayarak cihazınızı açabilirsiniz. Ardından Jelly Bean sürümünde açılınca oradan rootlayıp recovery modu, e, kurup cihaza tekrardan, e, işletim sistemi, custom işletim sistemi kurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Eğer ki cihazınıza henüz, e, wipe işlemini uygulamadıysanız recovery moda alalım cihazı. Recovery moda aldıktan sonra wipe menüsüne tıklayınca sadece alttaki swipe to factory reset, e, çubuğunu çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Açılsın. Evet arkadaşlar, açıldı. Wipe menüsü şurada gördüğünüz gibi. Seçiyoruz bunu. Buradan wipe menüsü açılır açılmaz alttaki çubuğu çekiyoruz arkadaşlar. İlk videomda gösterdiğim Advanced Wipe işlemi. Bu işlem sadece ROM kurulumunda gerçekleştirilir. ROM kurulumu dahilinde hard reset atmak için bu işlemi kullanırsanız cihazınız dediğim gibi açılmayacaktır. Diyelim ki cihazınız açılmıyor ya da, e, ve Cloudy ROM kullanmıyorsanız, örneğin M I U I ROM'dayken bu işlemi yanlışlıkla yaptınız. Install menüsüne geliyorsunuz. Cihazınızı bu moddayken, e, bilgisayarınıza bağlıyorsunuz.
Ki bu moddayken e, cihazı bilgisayara bağlamak için iki nokta sekiz nokta yedi nokta bir recovery sürümü gerekiyor. E, sadece bu sürümde denedim. Bilgisayara bağlanma e, testini iki nokta yedi sürümünde denediğimde bilgisayara bağlanmamıştı. Bilgisayara bağlayınca indirdiğiniz ROM'u telefonunuza atıyorsunuz. Ardından install menüsünden e, ROM'u kurarak cihazı açıyorsunuz. Diyelim ki bilgisayara bağlayamadınız ya da gerekli sürüm sizde bulunmamakta. O zaman şöyle bir çözüm uyguluyorsunuz arkadaşlar. Bir flash bellek alıyorsunuz. İçine indirdiğiniz ROM dosyasını atıyorsunuz. Ardından O T G kablosu ile e, flash diski telefonunuza takıyorsunuz. Yine recovery, yani bu moddayken install menüsünden storage'i seçiyorsunuz. Şuradan tekrar göstereyim. Görmeyen arkadaşlar olabilir. Storage'e tıklıyorsunuz. Buradan U S B O T G'yi seçtiğiniz anda e, flash diskinizin ya da da, e, harici belleğinizin içindeki dosyalar görüntüleniyor. Bu dosyalar arasından ROM dosyasını seçip kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Aranızda O T G ne diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar O T G şudur. Cihazınızın micro U S B girişinden e, dönüştürücü yardımıyla cihaza e, harici depolama birimi, örneğin flash bellek gibi e, depolama aygıtları bağlamaktır. Bu depolama aygıtlarıyla cihazınızın hafızasını da arttırmış olabilirsiniz. Bu da ek bir bilgi olarak kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar, wipe yaparken hard reset için sadece şu çubuğu çekmeniz yeterli. Aksi takdirde tekrar tekrar söylüyorum. Advanced Wipe seçtiğinizde cihazınızın içindeki ROM dosyası, yani ROM silinecektir. Bundan dolayı cihaz açılmayacaktır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Smarty On takipten ayrılmayın. Facebook sayfamızı beğenin. Ee, böylece size daha çok video e, atmaya çalışacağız. Yardımcı olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.